Herkese selam. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Ekim ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğiz. Ancak bu defa biraz farklı olacak. Biliyorsunuz ki ben normal şartlarda böyle kutulardan çekerek e, kura usulü diyelim, o şekilde okuyacağım kitapları belirliyordum. Ancak yılın bitmesine malumunuz üç ay kaldı. Sadece Ekim, Kasım ve Aralık ve ben bu üç ayı çok güzel değerlendirmek istiyorum. Daha da önemlisi iki bin yirmi altı yılına sıfır bir, e, yani yeni girmek istiyorum. <laughs> Hangi yıla öyle istemiyorsak neyse. Yani kısacası Ekim ayında ve aslında bundan sonraki kalan üç ayda ben daha çok böyle yarım bıraktığım şeyler üzerine devam etmek istiyorum ve bunların tamamını bitirip yeni yıla, e, daha önce hiç başlamadığım serilerle, yeni serilerle ve yeni kitaplarla girmek istiyorum. O yüzden de Ekim ayında yarım bıraktığım kitapları, sonraki aylarda da, e, okumaya başladığım ama henüz bitirmediğim serilerin devamlarını, devam kitaplarını okuyarak bu şekilde ilerlemek istiyorum. Şimdi sizlere bu bahsettiğim yarım bıraktığım kitapları göstereceğim. Ekim ayında bunları mümkün mertebe okumaya çalışacağız. Tabii çok fazla kitap var. O yüzden hepsini bitiremeyebilirim ama Ekim, Kasım işte üç ayımız var dediğim gibi. Bu üç aylık süreyi bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Öncelikle bu, gerçi şimdi kitapları gösterirken de söylerim ama e, kitapları yarım bırakma sebebim ne? Yani bu kitaplar neden yarım duruyor? Aslında hepsi için farklı bir sebep var ya da o anlık gelişen bir durum var. Çünkü hiçbirisi sevmediğim veya beğenmediğim kitaplar değil. Okumak istemediğim kitaplar da değil. Zaten öyle olsa yarım bırakmışım hazır. Bir daha elime geri almam. Bu kitapları yarım bırakma sebebim anlık gelişen olaylar. Yani belki de biraz benim maymun iştahlılığım. Belki biraz reading slump'ta olmam o dönem kitaba başladığım süreçte. Çeşitli sebeplerle yarım kalmış kitaplarımız var. Şimdi bunları size sırayla göstereceğim ve Ekim ayı boyunca bu kitapları bitirmeye çalışacağız. Bu arada belki size de fikir olur diye düşündüm. Elinizde böyle yarım bıraktığınız kitaplar varsa ve devam etmek istiyorsanız ama hani bir türlü de eliniz gitmiyorsa hazır, e, yılın bitmesine üç ay kalmışken bence bunları bitirmenin tam zamanı. Yani şimdi sırayla gidelim. Evet, tabii ben bir kamerayı takip edebilirsem şöyle birazcık daha yukarı alayım. Sanırım daha iyi oldu. İlk kitabımız Goblin kitabı. Bu yazarın ben Josh Malerman, ismini yanlış söylemiş olabilirim. Aslında çok severek okuyorum. Daha öncesinde tabii ki Kafes kitabıyla başlamak üzere birçok kitabını okudum. Bu kitabını da çok merak ederek almıştım ama e, başlayıp yarım bıraktığım kitaplardan birisi. yüzüncü sayfaya kadar okumuşum. En son şurada beşte kalmış. Aslında güzel de gidiyordu. Bu kitabın tek sorunu hikayelerden oluşuyor olması. E, bir bağlayıcılık olmadığı için ki ilerleyen bir kısımda sanırım hikayeler birbirine bağlanacak ama baştan itibaren parça parça gittiği için, e, devamını okuyamamıştım. Yani o başladığım dönemde daha bütün hikayeler okumak istiyordum. Roman tarzı şeyler okumak istiyordum. O yüzden bunu bırakmıştım. E, yarım bırakmışım. Araya başka kitaplar aldığım için de elime almamışım. Şimdi buna devam etmek istiyorum. Ekim ayı içinde on, e, en azından her, her gün bir hikaye, e, ya da işte günde üç beş sayfa okuyarak bu kitabı bitirmek istiyorum.
Aslında hikayeleri güzeldi dediğim gibi. Zaten yazarın dilini de ben çok seviyorum ama işte hikaye olduğu için sıkı, sıkıntı oluyor. Böyle de bir kalın da bir kitap. Toplamda bu arada ne kadarmış onu merak ettim. dört yüz otuz dokuz sayfalık bir kitapmış. Ben yüz sayfasını okumuşum. üç yüz otuz dokuz sayfa kalıyor. Kaldığım yerden devam edeceğim bu arada. E, kitapları buraya çıkarmadan önce şöyle bir baktım. Bu kitapları yarım bıraktığım kitapların e, ne kadarını okumuşum ve okuduğum kısımları hatırlıyor muyum diye hepsini hatırlıyorum. Bu da ilginç bir şey. Böyle bakalım nasıl olacak. Sonrasında şu tarafa alayım. Şöyle bir kitabımız var. Bu aslında bir hmm, kurgu dışı bir kitap. Yine kadrajdan çıktık. Ee, Peygamber Enok'un kitabı diye Eray Altunay, Erhan Altunay <laughs> pardon yanlış söyledim. Erhan Altunay bu televizyon programlarında falan çıkıp bu tarz böyle mistik konularda sohbetler yapan birisi. Ee, benim de severek takip ettiğim birisi. Yani birkaç böyle sohbetini, sohbet dediğim hani tarih ve din, dinler tarihi desem sanırım daha doğru olacak. Dinler tarihi üzerine e, çeşitli böyle gizemli konular üzerine yorumlar yapan, konuşan birisi. Bunu da onun izlediğim bir programında bahsediyordu. Bu kitabı çevirisini yaptığından ve ön söz eklediğinden. O şekilde merak edip almıştım. Bu bir yazıt gibi bir şey aslında. Hatta bunu bakın yüz yirmiye kadar okumuşum. Böyle ara ara okuduğum bir kitap. Aslında hani bu yarım bıraktığım kitap sayılmaz da ara ara okuduğum için henüz bitiremediğim bir kitap. Ama artık Ekim ayında bitirmek istiyorum. Çünkü uzun zaman oldu bu kitaba da başlayalı. E, bu bir yazıt olduğu söyleniyor. Çok eski bir zamanda bulunduğu söyleniyor ve e, işte dünyanın ilk kutsal metinlerinden bir tanesi olduğu falan söyleniyor sanırım. O tarz bir şeyleri var. O yüzden de böyle merak edip almıştım. Bunu okumaya devam ediyorum. Ekim ayında bunu bitireceğim. Kurgu dışı bir kitap ama tabii ki neden olmasın. Sonrasında bir diğer kitabımız bir klasik olan Çingeneler kitabı. Bu kitabı da nedense böyle kaç defa başlayıp başlayıp yarım bıraktım. Şuraya kadar okumuşum, ayraç koymuşum. Bakın yine elli yedi sayfa okumuşum bunda da. Bunda da aslında böyle kalın göründüğü için sanırım hep bir geri bırakma şeysi oluşuyor. Ama şuradan itibaren fotoğraflar ve gazete haberlerinden oluşuyor. Yazarımız bir gazeteciymiş çünkü aynı zamanda ve bu kitabı yazmak için e, Çingenelerle birlikte oldukça uzun bir süre vakit geçirmiş. Burada da böyle onların e, işte o yazarımızın çektiği fotoğrafları görüyorsunuz. Normalde aslında iki yüz elli altı sayfalık ki elli sayfası da okunmuş, iki yüz sayfalık bir kitap kalmış geriye. Ama işte böyle başlayıp başlayıp yarım bıraktığım kitap oldu bu da. <laughs> Yine kadrajdan çıkmışım bu arada, kusura bakmayın. Ekim ayında bunu da bitirmek istiyorum artık. Hepsi için aynısını söyleyeceğim gerçi galiba. Sonrasında daha yeni başladığım bir kitap var. Aslında bu çok da şey sayılmaz. Eylül ayında zaten biraz başladım. Sonra araya başka kitaplar girince böyle kaldı ama bu da güzel gidiyordu. otuz beşinci sayfadayım. Zaten sadece bir bölüm okumuşum. Ee, neydi bunun adı? Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda beş Gece. Bu da e, seri bir kitap ve birinci kitabı bu biliyorsunuz. Bilgisayar oyunları falan var bu e, kitabın, bu serinin.
Aslında bu da böyle güzel bir e, gotik korku hikayesi. Bakalım bunda devam edebiliriz. Bunu da çok okumamışım. Sonrasında İçin İçin Yanan Ateş. Yine bu kitabı da kaç defa listeye aldım bilmiyorum. Kaç defa başladım bilmiyorum. En son kırk, kırkıncı sayfaya kadar okumuşum. Bundan da az okumuşum. Yani bunlar aslında nispeten diğerlerine göre. Mesela bakın Nisan ayında başlamışım. Düşünün ilk herhalde alıp başladığım tarihi yazdım buraya. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, <laughs> Ağustos. Siz hesaplayın kaç ay geçmiş üstünden. Bunu da okumak istiyorum. Merak ediyorum aslında. Yazarı da merak ettiğim için bu kitap da bu şekilde. Yine yine defalarca listeme giren ve defalarca yarısını bir kısmını okuyup bıraktığım bir kitap. Bunda da altmışıncı sayfaya gelmişim. Golem. Aslında bu da o kadar yine dediğim gibi merak ettiğim ve güzel de giden bir kitaptı ki ama yine hep böyle araya başka kitaplar girdiği için ya da o anda başka bir şey okumak istediğim için bırakmışım. Bu arada göreceksiniz daha bir sürü kitap var. Çok fazla. Ya bu yıl bilmiyorum. Zaten zor geçiyor. Hep söylüyorum. İş yoğunluğu olsun, hayatın yoğunluğu olsun. Ee, kitapları bir de şunu fark ediyorum. Ee, kitaplığımda bekleyen çok fazla kitap olduğu için sürekli elim bir diğerine gidiyor. Birine başlıyorum. Mesela o an beni çekmediyse kırk elli sayfa okuyup yarım bırakıp başka bir kitaba geçiyorum. Aslında belki başka bir zaman alsam okuyabileceğim bir kitabı bu şekilde yarım bırakmış oluyorum. Başında okuyup yarım bıraktığım için de sonrasında o kitaba bir türlü elim gitmiyor. Bu böyle gidiyor yani. Bu bir kısır döngü oluyor. Sonra Halka Dünya. Aslında bu serinin tamamını okumak istiyorum. Bu kitap da çok iyi gidiyordu. <laughs> Arasına reklam değildir kesinlikle. Ee, çikolata kağıdı koymuşum. altmış dokuzuncu sayfada kalmışım. Bu kitabı da okurken e, yine bir şey olmuştu. Hatırlamıyorum ne olduğunu. Ve e, bırakıp başka bir kitaba geçtim. Bir şey oldu ama ne oldu hatırlamıyorum gerçekten. Ve bu şekilde kaldı. Ama bu kitap çok iyi gidiyordu bu arada. E, toplamda da üç ya da dört serilik bir kitap olması gerekiyor. Bakalım bunu da devam edeceğiz. Hatta belki seriyi bitiririz. Ve İşkencecinin Gölgesi. Bu göstereceğim kitaplar arasında aslında en merak ederek ve en keyif alarak okuduğum kitap bu idi. Hemen bakıyorum bunda kaçıncı sayfaya kadar gelmişim. Şuraya bir kağıt sıkıştırmışım. yetmiş üçe kadar gelmişim. İlk yetmiş üç sayfası çok iyi gidiyordu. Hatta belki bu kitabı biraz baştan alarak ya da en azından şöyle bir bölüm başına kadar alıp okuyabilirim. Neden yarım bıraktım? Çünkü tam taşınma sürecinde ben bu kitaba başlamıştım. Hatta böyle taşınma sürecinde sürekli yolda gidip gelmem gerekiyordu ve yollarda falan okurum diye başlamıştım ama asla okuyamadım. Sonra taşındıktan sonra kitaplığa kaldırdım, başka kitaplar araya girdi falan derken yarım kaldı. Yani bu kitabın tek günahı yanlış zamanda başlamış olmam. Yoksa aslında çok merak ettiğim bir kitap ve keyifli de gidiyordu. Bu ay öncelik vereceğim kitaplardan birisi. Bir diğeri Brandon Sanderson'dan Steelheart. Yine bu kitabı da başlamışım. yüz yetmiş üçüncü sayfaya kadar okumuşum. Bu kitabı niye yarım bıraktım bilmiyorum. <laughs> İnanın bilmiyorum ve gerçekten güzel gidiyordu. Ee, şey diye bir dizi var. Belki biliyorsunuzdur. The Boys diye e, bir dizi var. Böyle bir anti süper kahraman dizisi. Yani çok meşhur. İlk çıktığı zamanlar bayağı bir popülerdi. Kitap bana bayağı bir o e, şeyi hatırlattı. E, o diziyi hatırlattı. Çünkü burada da e, süper güçleri olan kötü adamlar var ve onlarla mücadele eden hiçbir gücü olmayan normal sıradan insanlar var. Tam olarak o dizinin konusu da bu şekildeydi. E, bilenler biliyordur zaten. Çok da keyifli gidiyordu yani. Bayağı merak <laughs> uyandırıcıydı. İnanın gerçekten hatırlamıyorum neden yarım bıraktığımı. Hiçbir fikrim yok. Neredeyse yarısını okumuşum aslında. Neredeyse iki yüz sayfasını okumuşum ve kitapta zaten Toplamda dört yüz altmış dört sayfa, altmış beş sayfa. Bilmiyorum. <laughs> Bu ay bitiririz inşallah. <laughs> Yine aynı konumda olan bir diğer kitap Yıldızları Hesaplamak. Bu kitap da çok iyi gidiyordu. Zaten ödüllü kitaplar listemde kapağından dolayı aldığım ve ne zaman biliyor musunuz? Ben bu kitabı Şubat ayında başladım. Şubat ayında başladım. Tam olarak yüz yirmi üçün, yüz yirmi ikinci sayfaya kadar okumuşum. on ikinci bölüme kadar. Sonra Şubat ayında ben bu kitabı bitiremedim mi? Araya başka bir kitap mı aldım? Bir şey oldu. Yine hatırlamıyorum. Bakın ayracım da burada duruyor. Bir şey oldu yani. Anla, hatırlamadığım bir şey oldu. Ve bu kitabı da böyle bıraktım. Sonra devam ederim diye ve sonrası inşallah bu ay olacak. Yine dört yüz yirmi üç sayfa bir kitap ve ben yüz yirmi iki sayfasını okumuşum bile. Yani üç yüz sayfalık bir şey kalmış ama ne hikmetse okumamışım. Gerçekten güzel gidiyordu bu arada. Bu da sanırım iki kitaplık bir seri. Yani en azından Türkçe'ye çevrilmiş iki kitabı var. Bir diğer kitabımız Atlas Altılısı. Şimdi bu kitabı için bahaneler üretmeyeceğim. Bakın ben bu kitabı okumak için böyle görebiliyor musunuz? Biraz hava karardı ama şeyler bile, ayraçlar bile yapmışım. Bu kitabı aslında severek ve merak ederek okuyordum ama bu kitabı yarım bırakma sebebim çok yavaş ilerliyor. Yani e, nedenini bilmiyorum ama bir olay olup vakit geçene kadar ya da mesela sayfalarca okudum zannediyorsunuz ama bir geri dönüp bakıyorsunuz sadece dört beş sayfa okumuşum. Öyle bir durum yaşıyordum ki iki yüzüncü sayfaya kadar yine bunu da okumuşum. Bakın iki yüz üçe gelmişim. Bu da beş yüz küsür müydü? beş yüz doksan, neredeyse altı yüz sayfalık bir kitap. Yani yine burada da bir üç yüz sayfa kalmış. Gerçekten merak ediyorum. Hatta bunun sonra ikinci ve üçüncü e, kitapları da çıktı. Çoktan millet, insanlar alıp okudular bile. Ben de merak ediyorum ama aşırı yavaş gittiği için ben o zaman bu kitabı bitirememiştim. Yani e, şöyle dedim kendi kendime, bunu bir bırakayım, başka kitaplara geçeyim. Yoksa bu böyle hani sürünüyor artık. on gün geçmiş ve ben hala iki yüz sayfacık okuyabilmişim. Bir günde on sayfa, yirmi sayfa ancak okuyabiliyorum. Keyif almadığım için değil ama kitap akmıyor. Bilmiyorum neyle alakalı. O yüzden bunu da yarım bırakmıştım ama bu ay içerisinde bitirmek istiyorum. Bu ay içinde bitirmek istediğim bir diğer kitap Metro iki bin otuz üç kitabı ve daha doğrusu aslında bu seriyi de yine yıl bitmeden bitirmek istiyorum. Bunda da yüz elli, yüz kırk sekize kadar gelmişim. Şunda bir bölüm başına geliriz. Hatta şöyle koyayım. Şuradayız diyelim. yüz kırk dört. Bu kitapta da aslında benzer bir durum yaşadım. Hikayesi aşırı keyifli, aşırı merak uyandırıcı ancak bir tutukluk var. Hikaye akmıyor. Yani okuyorsunuz okuyorsunuz saatlerce. Burada ne var? Metronun haritası var galiba. Ama on sayfa yirmi sayfa ancak okumuş oluyorsunuz. Şunu biraz daha kaldırabilir miyim? Şöyle. Bundan dolayı hemen düzeltiyorum. Bundan dolayı bu kitabı da yarım bırakmıştım. Ayarlayamadım bir türlü. Ama artık diyorum ki bitirme vakti geldi. Yani bu kitabı da bir an önce okuyup bitirmem lazım ki e, hem bu kitabı hem dediğim gibi seriyi merak ediyorum. Gerçekten keyifli ama bir şekilde tıkanıp kalıyor. Sonrasında tabii ki Isaac Asimov'un Vakıf İleri Vakıf serisinin elimdeki ve benim okuduğum sırayla düşünürsek benim adıma son kitabı. Bunu da e, aslında bir doygunluk yaşadığım için bıraktım. Serinin son kitabıydı. Yine başlayıp bunu e, çok okumamışım. kırk sekiz sayfa okumuşum sadece şöyle.
E, bütün seriyi zaten yıl boyunca okuyunca iki bin yirmi dört yılında ben bu seriyi okudum. E, iki bin yirmi beşinde bir kısmı yine bu seriyle geçti. Ancak artık seri bitti, bitimine yaklaşınca, son kitaba gelince ben bir doygunluk yaşadım. E, artık bir farklı evrenler görmek istedim sanırım. Bilmiyorum yani tam nasıl açıklayabilirim ama o an için bu kitabı okumak gibi bir durumum yoktu. O yüzden de en iyisi dedim sağlıklı bir şekilde yarım bırakayım. Bunu da böyle bakın okumak için postitlemişim, hani bölüm bölüm gidebilirim gibi düşünerek, ama sonrasında dedim ki seriye güzel bir veda olsun. Biraz zaman geçsin, biraz özleyeyim. Son defa keyifli bir şekilde okuyayım ve bitireyim diye düşünerek buna da ara vermiştim o zamanlar. Şimdi umarım ki devam ederiz. Ve son olarak göstereceğim son kitap Kara Prizma. Bu biraz hacimce büyük bir kitap. Kolumu araya soktuğum için çok özür dilerim ama şu açıyı bir türlü ayarlayamadık bugün. Bu kitap gördüğünüz gibi devasa boyutta. Diğer normal kitap boyutlarından çok çok daha fazla uzun bir kitap ve aslında yine çok merak ettiğim bir seriydi ve başladığımda da keyif alarak okuyordum. Yine bakın iki yüzüncü sayfaya kadar gelmişim. Ebe mübarek iki yüz sayfa okuyup da, ama tabii bunun daha devamı bu ne kadar? yedi yüz sayfa mı? Tabii. yedi yüz on dokuz ya pardon yedi yüz yirmi altı sayfa. Yani geriye kalıyor beş yüz sayfa. <laughs> Yani okuduğumuzla kıyaslayınca. Bu kitabı da okuduğum dönemlerde ağır olduğu için çok ileri geri taşıyamıyordum. Çantama daha küçük kitapları atıyordum. Aralara onlar giriyordu. Sonra onu bitireyim, bunu bitireyim derken bu arada kaldı ve devamını okumamıştım. Ama bu da güzel gidiyordu. Benim severek başladığım ve severek okuduğum bir kitap oluyordu açıkçası. Sonrasında işte dediğim gibi ağır ve büyük olduğu için evde bırakıyordum. Yanıma başka kitaplar alıyordum. Şuraya posurukcuğumun, kedimin tüyü sıkışmış. Ee, o yüzden bu kitap da böyle yarım kalmıştı. Umuyorum ki bu ay içerisinde bitiririz. Bunun da serinin devamı yok elimde. Eğer beğenirsem devamını da alırım diye düşünmüştüm. Bilmiyorum, bakalım, daha iki yüz sayfa anca okumuşum. Umuyorum ki bu ay devamını okuruz. Şu şekilde bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane kitap var burada. Size gösterdiğim toplam. Hepsini böyle kadraja sığdıramıyorum ama yani düşünün yıl boyunca bunlar bu arada. Hani bir gün, iki gün, bu ay, iki ay değil. Gördüğünüz gibi bazısı Şubat ayından kalma, bazısı belki Ocak'tan, belki daha da eski. Bu şekilde kitaplar, bunları yıl boyunca başlayıp başlayıp yarım bırakmışım. Bunların hepsini bitirmek istiyorum. Bu önümüzdeki üç ay içerisinde elimde hiç yarım kitap kalsın istemiyorum ve mümkün mertebe elimde okumaya başladığım e, kısa seriler diyelim. Çünkü e, mesela ben Disk Duyan serisini de okuyorum ama onu öyle hemen bitirmek gibi bir niyetim de yok. Acelem de yok açıkçası. E, onun daha çok vakti var. Yaya yaya okuruz ama diğer serileri beş altı kitap, şey üç dört kitaplık serileri bitirmek istiyorum ki iki bin yirmi altı yılında daha önce hiç başlamadığım serilerle, daha önce hiç adım atmadığım, e, kurgularla devam etmek istiyorum. O yüzden de Ekim ayı T B R listem bu şekilde. Umuyorum ki bu kitapların çok büyük bir kısmını okuyabilirim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.